Selamlar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz üç gün önce e, beş buçuk yılımı geçirdiğim kulübem e, yanarak e, her şeyimizi kaybettik. Yine böyle bir durumda üstada sormuşlar, demişler ki üstad demişler her şeyimizi kaybettik, ne yapacağız? Çay koy geçeli demiş, yeniden başlıyoruz. Biz de e, hem bu sözden cesaret alarak hem de beş buçuk yılın verdiği deneyimle yeni baştan başlamaya karar verdik. Kendimize yeni bir kulübe yapacağız. E, elimizde kalan birkaç parça eşya ile e, kazmamız, baltamız, e, küreğimiz Allah'tan sağlam, onlar yanmadılar. E, onlarla başlayacağız. E, şimdi yere karar vermiştim zaten. E, bütün aşamaları birlikte geçelim istedim. Sizler de görün istedim. Şimdi o yere doğru gidiyoruz. E, bugün Bismillah deyip yavaş yavaş yeni kulübemizin yerini düzeltmeye ve Hobit kulübemizi yapmaya başlayacağız. Hadi beni takip edin arkadaşlar. Gidelim, yerimizi göstereyim size. Haydi bakalım.
Evet.
Burası dört metre. dörde dört on iki metrekare bir şey olacak. Hobit kulübesi olacak. dört metreye dört metre. Yani ee, bir daire şeklinde olacak zaten. Çemberin çapının dört metre olduğunu çapı değil. Ne? Yarı çapı iki metre. Öyle diyelim. Yarı çapı iki metre olacak. Şu alana yapmayı düşünüyorum. Buradan da şuradan itibaren dört metre içeri gireceğim. Şu ağacı bırakmak istiyorum. Ağaç kulübenin yanında kalsın. Şurasını budayacağım. Buradan yukarı sarar diye düşünüyorum. Daha yukarıdaki bir tane çalı var, onu bırakacağım. Şuradaki çalıyı bırakacağım. Bu çalıların kulübeyi gizlemesini istiyorum. Muhtemelen güzel olacak. Biraz kazma işi var. Ve oldukça taş var burada. Bu taşlar da benim işime yarayacak. Hem baca yaparken hem de bazı yerlerini taş öreceğim. Orada kullanmak için taşlar güzel olacak. İşime yarayacak. Arkayı olabildiğince o tarafa vermek istiyorum ki ee, yeterince yalıtım ve korunaklı bir alan sağlayabileyim diye. Haydi devam edelim taşlar atmaya. Bayağı taş varmış burada. Şu alana kadar çıkayım istiyorum. Dolayısıyla taşların tamamını buradan atmak lazım. Sen gene mi geldin ya? Biliyorum rahatsız ediyoruz seni burada ama yapacak bir şey yok. Sevgili kurbağa. İzin verirsen biz de burada bir yere yerleşelim. He? Hem arazi benim oğlum. Yardım etmeye mi geldin? Yardım mı edeceksin? He? Al. Hı? Yardım mı edeceğim bana? Sen bana yardım mı edeceksin erkek? Sana isim de vermedik biz ha? Seni burada mı bırakayım yoksa böyle zengin kokona bir teyzeye mi vereyim? He? Şehre mi gitmek istersin, burada benimle mi kalmak istersin? He? Vermeyeyim seni ben ha? Ne dersin? Arkadaşlar, ee, bu soytarının bir ismi yok. Biliyorsunuz kardeşleri öldü yangında. Ee, bunu da artık kimseye sahiplendirmemeye karar verdim. Benim yanımda kalsın istiyorum. Ee, ama bir isim lazım buna. Ha, ye ye parmağımı ye. Ye.
<laughs> Ee, isim önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videoya, videonun yorumlarına yazarsanız sevinirim. Buna ne isim koyalım? Hadi en güzel ismi verene, en güzel ismi verene en güzel ismi vermiş olacak. <laughs> Yani e, siz önerilerinizi yapın. Daha sonra içinden en çok e, tekrar edilen ismi buna veririz. Şöyle yapalım. Herkes bir isim önerecek ya. İsim önermeden önce daha önceki yorumları okuyarak önerilmiş isimlere de oy verebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Daha önce biri e, örneğin Kıtmir demiş. Siz de Kıtmir diye devam ederseniz en çok tekrarlanan ismi de buna koyalım. Ne dersiniz? Bence mantıklı. İsmini siz vermiş olursunuz böylece. Burayı kazmak muhtemelen benim iki üç günümü alacak arkadaşlar. Ee, toprağı tesviye etmek ve yeri hazırlamak. Belki de biraz daha fazla bir zaman alacak. Çünkü çok taş var. Ama yavaş yavaş yapacağız. Hem benim için de iyi olacak. Bayağı bir e, hantallaşmıştım. Bayağı bir kilo almıştım. Ee, bu yeniden başlama beni de biraz motive eder diye umut ediyorum. Hem de fazla kilolarımı veririm. E, Hobbit evimizin e, tesviyesini yapmış oluruz ve ondan sonra yapı aşamasına geçeriz. E, net bir şekilde karar verdim. Bir Hobbit evi yapacağım. E, bu konuyla ilgili daha önce deneyim olan varsa ya da önerileri olan varsa e, çok mutlu olurum. Arkamız dağa doğru bakıyor. Ön tarafımız dereye doğru bakıyor. Yani buradan inip rahatlıkla dereye yürüyebiliriz. E, dereye elli metre falan mesafede. Ee, iyi olacak diye düşünüyorum. Önüne hatta böyle bir veranda falan da yapayım istiyorum. Bakalım şimdilik böyle arkadaşlar. Bu alana karar verdik ve burada devam edeceğiz. Ee, ben yapabilirsem time lapse yapacağım. Yani e, bütün yapım aşamasını böyle üç beş dakikaya sığacak bir e, hızlandırılmış çekim yapacağım. E, becerip beceremeyeceğimi bilmiyorum ama yapmayı istiyorum. Sizler de bana bu e, macerada eşlik ederseniz, beni yalnız bırakmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu arada e, yangın haberini alan ve arayan, yazan, mesaj bırakan herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. E, bazıları e, telefonumla arayıp, bazıları YouTube'a, bazıları Instagram'a e, geçmiş olsun dileklerini iletmiş. Herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. E, sizlerin yanımda olduğunu bilmek bize daha çok güç verdi. Buraya yapacağımız Hobbit kulübesi e, bu e, birlikteliğimizi daha güçlendirir umuyorum. Hem bizim burada tutunmamızı hem de sizinle olan iletişimimizi daha da güçlendirir diye umut ediyorum. Çünkü projenin başından sonuna kadar sizinle paylaşıyor olacağım. E, Sahra da yeri çok beğendi. Aslında Sahra'ya bir soralım. Sahra, verir misin bana?
Bu arada çekimi bugün Sahra yapıyor.
Ay düşüyordum.
<laughs> Düşme. Sahra, ne düşünüyorsun Hobit kulübesi konusunda ya da kulübenin yeri konusunda?
Bence yeterince güzel bir yer. Yeterince güzel bir yerde bulunuyor. İnsanlardan uzak, güzel, hoş. Çiçeklerin ortasında.
Biraz zorlandık Hobit kulübesi mi yapalım, başka bir kulübe mi yapalım diye ama Sahra Hobit kulübesinde yana oy kullandı. Ee, yanması daha zor değil mi? <laughs> Toprağın altında olduğu için. Ee, evet, Yüzüklerin Efendisi gibi.
Yüzüklerin Efendisi gibi.
Hatta biz buraya birkaç tane böyle yan yana küçük küçük Hobit kulübeleri e, yapsak diye düşünüyorum. E, bu deminki soytarınıya da bir tane Hobit kulübesi gibi köpek kulübesi yapacağız. E, şimdilik böyle arkadaşlar. Sahra'cığım sen yine çekmeye devam et. Ben kapanışı yapayım. E, sevgili arkadaşlar, bugünlük zannediyorum bu videoluk bu kadar yeter. Ee, ben dediğim gibi time lapse yaparak size bütün aşamaları paylaşıyor olacağım. Lütfen sizler de benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalı büyütmek adına e, paylaşmanız, videoları beğenmeniz, e, yorum yapmanız benim için çok önemli. Anka kuşu gibi bakalım küllerimizden doğabilecek miyiz? Vira bismillah dedik, başladık. Hadi biz gidelim çalışalım. Her şey gönlünüzce olsun. Kalın selametle, kalın sağlıcakla. Haydi eyvallah.